Evet, merhabalar. Bu videomuzun amacı sizlere RGB ledleri tanıtmak. RGB, RGB şerit ledler, yani renk değiştiren şerit ledler kumanda vasıtasıyla. Tabii bu konuda ilgili birden fazla videomuz var ama her yeni üründe videoları yenilemek gerekiyor. O yüzden bu videoyu çekiyoruz. Bu videoyu daha çok RGB çeşitleri olarak isimlendirmek daha doğru olacak. Size farklı tarzlarda RGB türlerde RGB şerit ledleri tanıtmaya çalışacağım. En başta klasik olanlar 5 metrelik, yani piyasada sürekli bulduğunuz şerit ledlerden bahsedelim. İki tane gördüğünüz gibi makara var. 5 metrelik makaralardır bunlar. Küçük olan makara silikonsuz üründür. Piyasada iç mekan olarak geçer. Silikonlu ürün biraz daha büyüktür. Çünkü üzerinde jel, şeffaf jel bir kaplama vardır. Işık kaybına yol açmaz. Hatta yani bana kalırsa silikonsuzdan ziyade silikonlu her zaman daha iyidir. Piyasada dış mekan olarak geçse bile ben iç ve dış mekan demeyi tercih ediyorum. Banyoda, mutfakta, tozlu bölgelerde LED'i korumanız gerekiyor. Bu yüzden de silikon kaplama her zaman işe yarıyor. Bu şerit LED'lerin en güzel tarafı kesme noktalarının olması. Aşina olabilirsiniz konuya. LED'ler arasında kesme noktaları gösterilir. Bu kesme noktalarından kestiğinizde, yani 5 metreyi kullanmak zorunda değilsiniz. Dilediğiniz noktadan kesersiniz ve uygulamanızı yaparsınız. Arkası yapışkan banttır. Genelde ilave yapıştırıcı kullanılmasını öneriyoruz. Özellikle silikonlu ürünlerde, çünkü silikon biraz daha ağırlık yapabiliyor. Bu konuyla ilgili dediğim gibi RGB'lerle ilgili daha fazla ve detaylı videolarımız var. YouTube'da naturaled olarak bizi arayabilirsiniz. Diğer videolarımızı da görmüş olursunuz bu sayede. Aparatlar var. Kestiğiniz zaman köşe dönmek istediğinizde farklı aparatlarımız mevcut. Köşe dönüş seti oluyor diyoruz biz bunlara. Dolayısıyla köşeleri de rahatlıkla dönebiliyorsunuz. Kısaca hemen nasıl çalıştırıyoruz RGB şerit ledleri? Kumanda vasıtasıyla ve kumandadan çıkan işte bu iki parçadır. Bir tanesi kontrol kartı gördüğünüz gibi. Diğeri de kontrol ünitesi. Basittir bu, 24 tuşlu. RGB şerit ledler kumandaya bağlı olarak renk sayısı değişen ürünlerdir. Yani şu led 16 renklidir diyemiyoruz. Dilimiz sürçebilir bazen ama böyle demek yanlış. Bu klasik 24 tuş kumandayla 16 renk elde edebilirsiniz demek daha faydalı olur. Dokunmatik kumandalar var. Daha az tuşlu radyo frekanslı kumandalar var. Bu kızılötesi kumandadır. Yani şu kumanda ünitesindeki gözü görmek zorundasınız kontrol etmek için. Eğer ki kumanda kullanmazsanız renk değiştiremezsiniz. Yani sabit bir kanal kullanırsınız. Tek renk kullanmış olursunuz dolayısıyla. Ne yaptık? 12 volt bu ürün. 5 volt ürünlerimiz de var. Onları da tanıtacağım. Kumandaya giriş yaptık. Çok basit. Daha sonra bu şeritlerin sonunda ve başında soketler bulunur. Bir tanesinde iğne vardır. Dörtlü bir iğne. Çıkarılabilir bu arada o iğne. Hatta genelde kumanda ünitesinde kalır tak çıkar yaparsanız. O üzerinde ok var her ikisinin de. Oklar aynı hizada olacak.
Gördüğünüz gibi kurulumu çok basit. Taktınız ve çalıştı. Daha sonra da renk geçişlerini kumanda vasıtasıyla yapıyorsunuz. 3 ana renk var. Kırmızı, mavi, yeşil. Diğer renkler hep bunların karışımından elde ediliyor. Beyaz tam beyaz değildir. Dolayısıyla beyaz arıyor iseniz RGB size uygun bir ürün değildir. Videoda hafif bir dalgalanma görünebiliyor ama gerçek gözde o dalgalanma yok. O video çekimi sebebiyle kaynaklanan bir dalgalanma. 16 tane sabit renk var. Daha sonra da 4 tane farklı animasyon var. Yani farklı şekilde renk geçişlerini sağlayabilirsiniz. Sırayla geçiş, yavaş yavaş renk değişimi, tekrar yavaş yavaş farklı sayıda renk değişimi ve flash şeklinde patlamaları da yaşayabiliyorsunuz. Şu şekilde. Evet. Bu parlaklığı da arttırıp kısabilirsiniz. Animasyon hızını da şu üstteki yine parlaklığı arttırma ve azaltma tuşlarıyla sağlayabilirsiniz. Yani bastığınızda bu geçişlerin daha da yavaşladığını göreceksiniz. Evet, dediğim gibi bu çok klasik bir RGB şerit LED'tir. Şimdi diğer ürünleri de size göstermek istiyorum. Yani kullanım alanlarına bağlı olarak farklı LED'lerimiz var. Ama ondan önce yine benzer bir makara şurada görebiliyorsunuz. Bu RGB LED'in geldiği son noktadır diyebiliriz rahatlıkla. Bunun adı RGB Dream Color'dır. RGB Dream Color yani Türkiye'de var ama çok yok diyelim. Biraz aramanız gerekir. Dolayısıyla biz artık bunu sizlere sunmaktan mutluyuz. RGB, klasik RGB şerit LED'lerden çok daha özellikli bir üründür bu. Çünkü klasik RGB şerit LED'lerde biraz önce anlattığımız gibi 3 tane ana renk var. Evet, bu da 3 ana renk ve o renklerin birleşiminden elde edilen ara tonlar. Ama burada farklı olan şey, yani Dream Color'da animasyonlar. Yani muhteşem animasyonlar burada sizi bekliyor. Burada farklı LED'ler, yani bu 5 metrelik şerit boyunca olan farklı LED'ler farklı renklerde sırayla yanabiliyor. Yani çok basitinden hemen size bir sabit renkleri göstereyim. Gene sabit de kullanabilirsiniz. Animasyona sabit kalmanız gerek yok. Şurada farklı şekilde sabit de bırakabilirsiniz. Yine farklı ledler farklı renklerde yanıyor. Ve animasyonlar. Animasyonlar sırayla yanış. Ters yönde sırayla yanma. Yani akar led, akar RGB deniyor piyasada bizde bu. Bu sebebi de bu akmasıdır. Gördüğünüz gibi renk değişimi sola doğru Sağa doğru. Evet, aynı şekilde bir başka renk değişimi. Yani bu normal klasik RGB ledlerden çok daha üstün bir RGB. O yüzden elbette ki bir fiyat farkı var. İnceleyebilirsiniz. Bu konuyla ilgili daha detaylı bir videomuz olacak tabii ki. Şu anda sizlere sadece ürün çeşitlerini sıralamak amacıyla yapıyorum. Özellikle karanlıkta bu demoyu size yaptığımızda çok daha açıklayıcı olacaktır diye düşünüyorum. Evet, şimdi bu makaramızı da bir tarafa bırakırsak kullanım amaçlarına göre dedik RGB ledler var, çeşitler var. Piyasada çok bulunmayan bu ürünleri artık sizlere sunduğumuz için ayrıca gerçekten gururluyuz, mutluyuz. Şu elimde görmüş olduğunuz set oto aydınlatma sistemi olarak getirttik bunu. Auto Illumination, RGB şerit led. Neden bunu getirmeyi tercih hissettik? Çünkü RGB şerit ledlerin kullanım alanları gerçekten çok geniş, kesme, biçme imkanı yaratıldığı için en çok da insanlar ne için alıyorlar diye sorduğumuzda ev kullanımı dışında araç için çok fazla insanın bunu talep ettiğini gözlemledik. Dolayısıyla da sizlere bizim piyasada olmayan, bizim bu konuda ilk olduğumuzu rahatlıkla söyleyebilirim, bu ürünü getirttik. Yani aracınız için özel bir RGB şerit led setidir bu. 4 tane gördüğünüz gibi 30 santimlik silikonlu sağlam ledden ve bunun bağlantısı hazırdır. Bağlantısı hazır bir şekilde, kabloları hazırdır farklı uzunlukta. Ucunda da kontrol ünitesi vardır. Bu kontrol ünitesi de müzik sensörlü, basa duyarlı bir kontrol ünitesidir. Nasıl güç kaynağı nedir bunun? Çakmak adaptörü gördüğünüz gibi. Yani aracınızın çakmak girişine bunu taktığınızda kurulumu bitmiş olacak. Dolayısıyla herhangi bir oto elektrikçisine gitmek zorunda kalmayacaksınız. Yapacağınız tek şey şu kabloları gizlemek aracınızda. Ve daha sonra da bu müzik sensörünü kullanmadan da kullanabilirsiniz bu seti. Yani sabit renkte de kalabilirsiniz. 8 ayrı sabit renkte kalabilir. Torpido altı, direksiyon altı ve ön koltukların altı için özellikle tasarlanmıştır bu. 4 tane de farklı müzik tarzına uygun mod var burada. Yani şu sensörü, ünitenizi hoparlörünüze yakın bir yere monte ettiğinizde bir çift taraflı bant kullanırsınız. Bunlardan herhangi bir tanesini seçersiniz, müziğinizi açarsınız ve otomatik olarak renk değişimini görürsünüz. Evet, gerçekten artık piyasada sadece bizde olan bir ürün. Bunların dışında şu önümde görmüş olduğunuz 3 tane daha ürünümüz mevcut. Bu 3 ürünün 2 tanesi aslında benzer işlevleri var. Bunlar 5 voltluk ürünler. Bir başka kullanım alanı fark ettiğimiz RGB'lerde televizyon arkası. Yani pek çok insan televizyonun arkası için bu ürünleri istiyor. Kesiyor dolayısıyla, biçiyor 5 metreliği, yapıştırıyor. Biz onun yerine böyle bir set yaptırmayı ve getirmeyi uygun gördük. İkisi aslında benzer ürünlerdir. Farkı şu: bu elimde görmüş olduğunuz 1 metrelik siyah PCB, USB girişli, manuel kontrol tuşludur.
Yani kumanda değil, bir buton var burada. Usb kablosuna hazır olarak bağlı 50 santimlik bir Usb kablosu var. Gördüğünüz gibi mini kontrol ünitesi ve bu şerit ledin de ucunda gördüğünüz gibi sabittir buradaki iğne. İğneyi taktığınızda kurulumunuz hazır. Bu ürünler, yani şu yeni ürünler saydığım klasiklerin dışında arkasında mavi banta sahiptir. Bu mavi bant klasik RGB'lerdeki 3M marka diye geçen banttan iki kat daha kuvvetli yapışkan özelliğine sahiptir. Ve bu kumanda kontrolle, yani şu manuel kontrolle 20 renk elde edebiliyorsunuz. Çok çok bence makul bir ürün. Siyah PCB olması da özellikle televizyonlar için çok uygun. Monitör arkasında da elbette kullanabilirsiniz. Aynı ürünün radyo frekans kumandalı hali de var. Radyo frekans kumanda her zaman klasik kumandalardan daha pahalıdır. Çünkü daha işlevseldir. Klasikte, yani kızılötesi kumandalarda o gözü görmeniz gerekiyor. Burada öyle bir sıkıntınız yok. İstediğiniz noktadan hemen yanınızdaki kumandaya basarak hiçbir yere doğrultmadan renk değişimini sağlayabilirsiniz. Tekrar mini kontrol ünitesi vardır bunda da dediğim gibi. Ve son olarak bir başka kullanım alanı RGB şerit ledlerin yine müşterilerimizin sorularından yola çıkarak bizim ulaştığımız bilgisayar, PC. Bilgisayarın içine özellikle günümüzde artık biliyorsunuz metal kasa ve yan tarafı camlı olan bilgisayarlar revaçta. Fazlasıyla var, güzeller gerçekten ve bunların içinin aydınlatılması da çok hoş görünüyor. Bu konuda çok soru alıyorduk. Yani nasıl bağlayabilirim, Molex'e girişi nasıl yaparız vesaire diye. Biz de bilgisayarcınıza danışmanız daha iyi olur diye cevap veriyorduk. Artık onun yerine bu ürünü sunuyoruz. Gerçekten çok pratik bir ürün yapmış olduk. Molex kabloya bağlı mini kontrol ünitesi, radyo frekans kumanda, tekrar ediyorum herhangi bir göz görmenize gerek yok. İstediğiniz noktada bilgisayarın kasasının içindeki renk değişimini yapabilirsiniz ledinizin. Ve 50 santimlik yine siyah PCB bir led ve muhteşem özellik olarak arkasında herhangi bir yapışkan yok. Bu mıknatıslıdır. Yani metal kasanıza tık yapıştırırsınız. Kumanda girişini sağlarsınız. Çok basit bir şekilde yine oklara dikkat ederek Molex kabloya girdiğiniz zaman kurulum. Yerini beğenmediniz, açısını değiştirebilirsiniz rahatlıkla. Bence evet gerçekten bilgisayar için arayanlar için çok çok ideal bir ürün. 50 santim oldukça yeterli bir uzunluk aslında. İçinin apaydınlık olmasına çoğu zaman gerek olmuyor kasaların. Evet, bu konuyla ilgili, yani burada saydığım her bir ürünle ilgili detaylı videolarımızı YouTube'da yine bulabilirsiniz. Bu ürünlere teker teker değineceğiz. Burada size daha genel bir anlatım yapmak istedim. Umarım diğer videolarda görüşürüz ve bizimle iletişime geçersiniz. İyi günler.